Arkadaşlar merhaba. Bugün Swisstoolx'i inceleyeceğiz. Böyle bir kılıfla geliyor. Kılıfta kemere takacak yer mevcut. Şöyle geniş. Gerçekten çok haşmetli duruyor. Yaklaşık değil, 115 milimetre boyunda. 115 milimetre. Yüksekliği 21 milimetre. Yani şurası 2.1 santim. 2.1 santim. Mesela herhangi bir, bu handmade elimdeki. Handmade'e göre bakın daha ince. Handmade 2.8 santimetre yüksekliğinde. 290 gram. Biraz ağır. Biraz ağır. Üzerinde metre, santimetre ve arka tarafında da inç olarak bir metre var. Bir ölçü metrik var. Tool'larına bakalım. Bu tarafta, sağ tarafta makas. Olmazsa olmaz. Gerçekten güzel bir makas. Hemen deneyelim. Bizim kumaşta. Çok kaliteli bir makas var. Bu arada kapatmak için tüm tool'ların kapatım kilitleniyor. Kendisini kilitliyor. Ve kapatmak için bunu çekiyoruz bu taraftan. Daha sonra ne var? Au, elimi kesti. Elimi fena kesti. <laughs> Açarken elimi kesti arkadaşlar. Hiç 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 düşünmüyordum elimi keseceğini. <laughs> Kusura bakmayın. Gittim elime bir yara bandı yapıştırıp geldim. Tabii ben burada kameradan bakarken açarken biraz tabii tam olarak göremiyorum. Elimi kestim. Böyle bir araç var ve gerçekten az önce gördüğünüz gibi çok Keskin. Bıçak gibi yapmışlar ama çok çok dikey çıkıyor. Yani bir 30 derece eğimle yukarı doğru çıkıyordur herhalde. Aynı şekilde bir kalın bir şey kesmek isterken, yani bu bizim bıçaklarda bir şey yontmak isterken gerçekten kalın bir şey. Bıçağı eğmemek adına bunu kullanıyorsunuz. Ve aynı şekilde delme amaçlı da kullanılabilecek bir şey. Herhangi bir tahtayı vesaireyi falan delmek için kullanılabilir. Mesela şuraya bir delecek bir şey oluşturup buraya bir işte vidayla falan devam edebilirsiniz. Ve sıyıracak bir şey de aynı zamanda şuraya. Yani ya da şöyle şu taraftan daha mantıklı oluyor. Yani gördüğünüz gibi zaten bayağı keskin bir şey. Aynı şekilde kilitli kapattık. Ondan sonra ne var? Bir yıldız tornavida. Yıldız tornavida var elimizde. Şurası uzun olması bize gerçekten fayda sağlayacaktır. Şu gibi delikli uzun yerlere bakayım. Buraya girmiyor. Kalın geldi. Buraya bu girmiyor. Biraz da kalın açıkçası orta ve büyük vidalara daha iyi uyacağını düşünüyorum. Mesela şunlara gayet iyi uyuyabiliyor. Bunların hepsini çeviriyor. Hepsini sıkıyor. Devam ettik. Düz uçlu bir kısa düz uçlu bir tornavidamsı bir şey geliyor. Aynı şekilde şu kısımda başka amaçlarla kullanılabilir. Ve bu tarafta bizi bir demir testeresi karşılıyor. Handymade'de gördüğümüz, bakalım ne farkı var. Tarzlama açısından. Bu biraz daha Handymade'den biraz daha pürüz, biraz daha nasıl denir?
Handyman gibi diğer versiyonların demir testerelerinden ölçüsü biraz daha yüksek. Biraz daha kalın yani açıkçası. Bunu tabi hiç uğraşmayacağım. Ama herhangi bir şeyi şu şekilde falan törpülemek için gayet ideal. Bir demir testeresi çok amaçlı kullanılabilecek. Diğer tarafında ise arkadaşlar bizi bir bıçak karşılıyor. Bizim kırmızı çakılardan, şunlardan biraz daha büyük bir bıçak. Şunlardan biraz daha büyük bir bıçak karşılıyor bize. Kalınlığını göstereyim. Hemen hemen aynı kalınlıkta diyebilirim. Klasik bıçaklarla aynı kalınlıkta. Tabii kilitlenmiş olması kesinlikle kıpırdamıyor. Yani hiç hiç oynama yok. Sıfır oynama. Ve kilitli bir bıçak. Şuradan. Burada yine bir düz büyük bir tornavida geliyor. Burada yine bir tornavidaya benzeyen ama ucu biraz eğimli olan bir şey geliyor. Ve bu taraflarda iki tane bıçak ağzı var. Kablo soymak için ideal diye düşünüyorum. Bu tarafta bir açacağımız mevcut. Yine kablo sıyıracağı ile birlikte. Bu tarafta da yine benim gerçekten en sevdiğim araçlardan bir tanesi. Ben şunu çok kullanıyorum. Kör bir bıçak var burada. Klasik kör bir bıçak geliyor. Bıçağı herhangi bir şeyde kullanmıyorsunuz. Yontacak herhangi bir şeyde bunu kullanıyorsunuz onun yerine. Herhangi bir şey açacağımızı düşünelim. Mesela bunu açacağız. Bunu açacağız. Bunu kullanıyoruz. Bıçağı kullanmıyoruz. Ve son olarak bu kadar büyük olmasının ve ağır olmasının aslında başlıca nedeni şöyle Gayet bir çakıya göre büyük ebatlarda denebilecek bir pense çıkıyor. Bu pense de bizim bildiğimiz pense. Yani çok büyük değil, küçük de değil. Küçük bir pense değil kesinlikle. Yani bir handymade'in pensesiyle kıyaslayacak olursak handymade'in pensesi bunun yanında cımbız gibi kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve ağzı zaten çok fazla açılsa da gerçekten hem çok güç uygulanmayacak bir şekilde. Güç uygulanmıyor yani buna. Kırma ihtimaliniz var arkadaşlar çok fazla güç uygularsanız. Ama burada gerçek bir pense elimizin altında oluyor. Gerçek bir pense var. Yani avantajları şöyle, tüm tool'lar elimizin altında. Testeresinden. Testereyi herhalde göstermiştik. Şurada testereyi atlamış olabilirim. Tekrar göstereyim. Çift dişli. Klasik Victorinox testeresinden bir tane. Ve kitli şekilde aynı zamanda. Oynama yok. Testereden demir testeresine, düz tornavida, yıldız tornavidasına, düz tornavidasına, her şey elinizin altında. Aynı zamanda büyük bir penseye sahip oluyorsunuz. Şöyle bir şey de var. Şurada şöyle. Şunu şöyle yaptığınızda bir cetvel çıkıyor karşınıza. 22 santim, 23 santime kadar ölçebileceğiniz bir cetveliniz oluyor. Gibi. Böyle çok amaçlı, gerçekten kaliteli bir tool. Victorinox Tool X. Dinlediğiniz için teşekkürler.